شكرا.
Sayın Bakan, e, Azerbaycan'la Ermenistan sınırında kaç gündür e, gerilim yaşanıyor. Bu sabah da e, Azerbaycan Ermenistan saldırıları yüzünden Azerbaycan'da şehit ve yaralılarımızın olması hakkında bilgiler yayınlandı.
Sorunuza geçmeden önce kardeşim Abdüllatif'e e, teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biraz önce sorduğunuz vize e, konusunu New York'ta gündeme getirdikten sonra daha döner dönmez New York'tan kolaylaştırıcı tedbirler aldılar. Tabii ki bu salgın bizim hepimizin elini kolunu zamanla bağlıyor. Ama arzumuz tabii e, salgın öncesi normal döneme dönebilmek. O konuda da e, Bahreyn'in de gerekli adımlar atacağından hiç şüphemiz yok. Tekrar teşekkür ediyoruz iyileştirici e, tedbirlerden dolayı. Öncelikle e, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Azerbaycan, Can Azerbaycan yaklaşık yirmi yedi yıl, yirmi sekiz yıl, yani e, otuz yıla yakın bir süredir işgal edilen e, topraklarını yine Ermenistan'ın buna benzer e, provokasyonları neticesinde e, başlattığı operasyonla kırk dört gün içinde e, geri aldı. E, böylelikle kararlılığını gösterdi ve e, Türk'ün gücünü de e, göstermiş oldu. E, biz en başında söyledik, e, Can Azerbaycan yalnız değildir. Şimdi de söylüyoruz, Azerbaycan hiçbir zaman yalnız değildir, yalnız da olmayacaktır. Onlar bizi, yani Azerbaycanlı kardeşlerimiz ve Azerbaycan bizi hiç yalnız bırakmadı. Biz de Azerbaycan'ı yalnız bırakmayız. Şimdi e, kendi topraklarını geri alan Azerbaycan'ın bu savaştan sonra, zaferden sonra e, attığı adımlara bakalım. Bir taraftan altılı formatla bölgenin istikrarı için çalışmaya devam etme arzusu, teklifi. Bu Sayın Aliyev'den geldi. Diğer taraftan e, bölgenin istikrarı ve kalkınması için çok önemli projelerin hayata geçirilmesi ve daha da önemlisi Azerbaycan'ın Ermenistan'a yaptığı teklif. Nedir o teklif? Kapsamlı bir barış anlaşması teklifinde bulundu Azerbaycan. Yani zaferi kazanan taraf, güçlü olan taraf, karşı tarafa diyor ki kalıcı bir barış anlaşması imzalayalım. Bir daha aramızda çatışma olmasın. Diğer tarafın tutumuna bakalım. Yani Ermenistan'ın tutumuna. Daha ateşkesten hemen sonra Azerbaycan topraklarına bazı askerlerini sızdırarak yine o zaman da e, askerlerimize, onlar bizim de askerimiz, bizim de kardeşimiz, Azerbaycan askeri bizim de askerimiz. Çünkü biz aynı milletiz, bir milletiz, iki devletiz. Yine o zaman saldırıda bulundular.
O günden bu yana Ermenistan bir taraftan bu onlara savaştan dolayı savaş esirleri de diyemeyiz. Bunların yaptığı e, Azerbaycan topraklarında esasen terör saldırısıdır. Bir taraftan onların geri verilmesi için yalvaran Ermenistan hepimizi devreye sokuyor, uluslararası toplumu. E, diğer taraftan sınırda yine aynı provokasyonlara devam ediyor. Yani Azerbaycan'ın topraklarına ve Azerbaycan askerlerine, kardeşlerimize saldırıyor. Şimdi iki tutum arasında ciddi fark var. Ama bu e, provokasyonların beyhude olduğunu e, görmesi lazım Ermenistan'ın. Görmüş olması lazım. Bir netice getirmediği gibi bundan sonra da bir netice getirmez. Hiçbir zaman da getirmeyecek. O yüzden e, bu tür provokasyonlar yerine biz de o zaferden bu yana Türkiye olarak Cumhurbaşkanımız defalarca vurgulayarak söyledi. Bölgenin istikrarını istiyoruz. Yeni sayfalar açmak istiyoruz. İlişkilerimizi normalleştirmek istiyoruz. Bunları Can Azerbaycan'la konuşuyoruz. E biz bunları söylerken Ermenistan'ın yaptıklarına bakın. Yani ben barış istemiyorum, ben provokasyon istiyorum, e, burada çatışma istiyorum diyen bir Ermenistan. E, karşılığında ne elde ediyor? Hiçbir şey. Kaybediyor, gene kaybeder. O yüzden Ermenistan'ın da barıştan yana tavır koyması lazım. Bölgenin istikrarı, huzurundan yana tavır koyması lazım. Artık bir şeyi de kabullenmesi lazım. Buralar Azerbaycan topraklarıydı. Haksız yere işgal ettiniz. Azerbaycan kendi topraklarını aldı. Senin topraklarına tecavüz etmedi. Bunu da kabulleneceksin, buna saygı duyacaksın. Oturacağız, konuşacağız ve bölgenin istikrarı, barış için hep birlikte adım atacağız. Eğer Ermenistan buna varsa biz de varız. Ama bu tür provokasyonlarla bir netice elde edemez, ancak kaybeder.
Efendim, T R T Haber'den Ahmet Furkan Arvas. Konuk bakana sormak istiyorum ilk soruyu. Ee, Türk, Bahreyn'i ziyaret etmek isteyen Türk vatandaşları vize almakta sorun yaşıyorlardı son dönemde. Bu hususta e, bir gelişme, bir iyileşme oldu mu?
العلاقة بين الشعبين علاقة وثيقة،
Tabii iki halk arasındaki ilişkiler köklü bir ilişkidir.
ونحن نعمل بالأخص
Ve biz de bu kapsamda özellikle de
بعد جائحة الكوفيد
Covid salgınından sonra
إلى تحسين إصدار التأشيرات
vizeler konusunda bir iyileştirmeye giderek ve bu e, sistemi genel anlamıyla geliştirmek ki daha iyiye götürmek için çalışıyoruz bu hizmetler kapsamında.
وتطوير المنظومة بصورة عامة إلى مستوى أفضل في تقديم تلك الخدمات. معالي الوزير لمعالجة هذا الموضوع،
Almaktadır tabii kardeşim Sayın Bakan'la da irtibat içerisindeyiz bu konunun çözüme kavuşturulması noktasında.
ودائما نرحب بكم في بلدكم الثاني مملكة البحرين.
Her zaman size hoş geldiniz diyoruz, memnuniyetle karşılıyoruz ikinci ülkeniz Bahreyn'de.